Evet, yemin ederim pozitifim. Niye bana niye soruyorsun onu? Sanki şey biz sanki en son benle beraberdin de.
Ama ben de hastayım şu anda, ne desem açıklayamam biliyor musun?
Bilmiyorum vallahi. Sen de halsizlik vardı bende.
Ya Ahmet hoş geldin. <laughs>
Halsizlikle bir başladım. Bir test yaptırayım dedim. Pozitif çıktım. Tat yok, koku yok, hiçbir şey yok.
E sen ağzına hiçbir şey aldığında tad almıyor musun?
Yok, almıyorum. Gerçi yemin ederim bak tatlı, kolonya ne ne yerim ne
Ağzına ne alsan tat vermiyor mu? Benim Antalya'ya gelmem lazım o zaman.
Ya bir sus ya vallahi terbiyesiz terbiyesiz konuşma.
Hayır hayır, benim de ağzım tad almıyor.
Dur, sen önce bir açıklık getir. Duyduğuma göre manita yap, yapmışsın.
Neye açıklık getiriyor? <laughs> Hamile değilim. Ne yapmışım?
İlişkiymiş duyduğuma göre.
Neymiş?
Çok ciddi bir ilişkiymiş. Evleniyor falan dediler hatta. Ben de dedim inanamam dedim. Olmaz dedim. Onur böyle bir şey yapmaz dedim ama.
Ya, evlilik henüz düşünmüyorum ama e, hayatımda sanırım ciddi bir şey var Gizem.
Hı.
Çok isterdim senin gibi düzgün bir aile kızıyla ciddi bir yola çıkmak.
Ha, ciddi.
O nasip olmadı.
Yani kaybettin. Yapacak bir şey yok Onur. O değil hakikaten birkaç, bir, ay, bir aydır falan ben yayın yapmıyorum.
Çok isterdim.
Bir aydır hiç yayın yapmadık seninle.
Evet ben
Unutuldum yani. Yerimi başkaları almış.
yok yok unutulur musun ya sen? Çok fakir, teşekkür ederim. Ben yaşadığım Antalya'da yaşadıklarım hayatımın sonuna kadar unuttum.
Ya öyle saçma, <laughs> saçma, ne kadar saçma saçma konuşuyorsun ya.
Hayır, çok güzel bir tatildi.
Vallahi sinir oluyorum. Bak gerçekten sinir oluyorum.
Sen de beni seviyorsun ama Gizem.
Ya gerçekten iyi bir insansın. E, şerefli bir insansın. Namuslu bir insansın. Eee nasıl gidiyor? Salgın, hastalık. Sen de hastasın bak belli, ben hissederim. Gerçekten kötüsün.
Ya işte ya AIDS'im ya Covid'im, ikisinden biri. Furkan hoş geldin kardeşim. İkisinden
Ateşin var senin belli. Yüzün böyle bir kırmızılaşmış.
P K'yı kapattın Gizem.
Ben kapatmadım yemin ederim.
Allah tövbe ya. Üf, Ne, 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 nerem kızarmış?
Senin yüzün böyle bir kızarmış. Dün daha enerjiktin, bugün kötüsün belli yani.
Hani e, ya bugün kötüleştim. Üç tane serum aldım, dört tane fitil aldım. Bu kadar iyileştim.
İyi iyi, bir şey olmaz, iyileşirsin.
Hevesle aynı eve mi çıktınız?
Yo, ben ayrı, o ayrı.
Evet. Hevesle aynı eve çıktılar diyor herkes.
Hayır canım, o ayrı evinde, ben ayrı evimdeyim. Ben soğukluğu varmış. Her an her şey olabilir arkadaş.
Zafer abi hoş geldin.
Bize de buradan bulaştırdı. Bunun her gün yayını izliyoruz. Öksürüyor, tıksırıyor. Bir şeyler yapıyor.
Gizem, benim zararımı gördün mü sen bugüne kadar?
Ben Neyine?
Neyini gördün mü? Anlamadım. Söyle mi? Söyleyeceğim, söyle. Sor bir daha. Bir daha söyle.
Zararımı, zararımı.
Pintiliğin hariç hiçbir şeyini görmedim.
Ne?
Pintisin.
Ulan kahpe, ben size kıymalı pide yedirmedim mi orada hepinize?
<laughs> Evet.
Beni konuşturma şimdi ha.
Kıymalı pide yedirdi.
Yemedim yedirdim, içmedim içirdim ulan sizi orada.
İçtik tatil.
Beni konuşturma şimdi köpek. Yazıklar olsun sana be.
<laughs> Ya gerçekten çok bonkör bir insan.
Ben sana her şeyimi vermedim mi Gizem?
Yani sağ olsun bizi çok iyi karşıladı orada.
Evet.
Ee, güzel yemekler yaptı bize.
Sana hediye atan, sana hediye atan Gizem. Dört numaranın ismine bakar mısın?
Heh.
Dört numara.
Sinek, sinek yap.
Okuma. Okuma.
Teşekkür ederim. <laughs> Bunlar nasıl kullanıcı adları ya? Sinek yapan, eşek, eşek, Onur'un sağ şeyi, Onur'un sol şeyi, Onur'un
Ya şu altı numara kadar kötüsü yok. O altı numara kimse, o altı numara kimse, o altı numara.
Onur'un <laughs> Onur'un ama hayır, profil resimleri de muhteşem gerçekten.
<clears throat>
Öyle Onur'un çalıntı gözlüğü. Sünnetçi Onur.
Ulan besle kargayı oysun gözünü be. Kurt kocadı ya. Çakallara maskara olduk, görüyor musun?
Hadi ya, ciddi söylüyorum. Sen manita yapmışsın. Kaçıncı manita bu ya?
Gizem, Antalya'ya gelirsem tamam mı? Bıra- aynı tatildeki gibi bıraktığın gibi geleceğim.
Hı.
Hiçbir problem yok, merak etme. Aynı şeyleri yapacağım yine sana. Aynı, aynı şekilde pide yedireceğim, söz.
Teşekkür ederim Onur'cum.
Yani manitamın olup olmaması hiçbir şey değiştirmeyecek. Beni sadece ondan alıkoyabilecek tek şey ya ölümdür ya <laughs> silahla yaralanmamdır.
Tamam.
Ne yapar eder yine aynı şey yaparım.
Kaçıncı manitası mı?
Ne?
Ben manita arkadaşlar. Ben manitası artık kendimi o şekilde görmüyorum zaten. Benden sonra sekizinci olduğuna göre sekiz tane olmuş benden sonra. Benden sonrakilere Allah sabır versin, ne diyeyim. Yani
Yok yok Gizem, senin yerin ayrı.
teşekkür ederim, sağ ol.
Ne bu?
Onur hamile.
Bunlara şikayet edemiyor muyum?
Rabia Onur Sermik diyor. Rabia Sermik, Onur Sermik.
Of.
Ondan sonra
Gizem.
ha.
Bir öpücük at bana be. Oje sürmedin mi? Banyodan çıktın mı?
Hayır. Ne ojesi lan? Oje ne alaka?
Lanlını konuşma benimle. Yayınların nasıl gidiyor?
Özür dilerim. Alaka?
Yayınların nasıl gidiyor?
Çok şey ya, bir aydır yapmıyorum ya. Bir de seni çok özlemiştim. Sırf senin hatırına dedim bugün açayım. Bir geleyim, bir uğrayayım dedim.
Tamam.
İyi yapmış.
Yapmışsın yapmışsın peki. Haberleşeceğiz. Öpüyorum seni. Şu anda çırılçıplak yayın yapıyor gibi gözüküyorsun bu arada.
Ay gerçekten öyle duruyor. Evet. Az önce aynen. Biraz
Evet, saçlarını düzelt yani, bayağı çırılçıplak yayın yapıyor gibi gözüküyorsun.
aynı gözüktü. Kusura bakmayın.
Bak birazcık öne gel. Gel öne biraz.
Yo.
Gel gel biraz bak, şu an çırılçıplak yayın yapıyor gibisin.
Ay. Mükremin mi? Mükremin Sermik mi? Aynen, bir de Mükremin varmış galiba.
Mükremin bana tacizde bulundu.
Hayırlı olsun.
Ben Mükremin'e hiçbir şey yapmadım.
Bilmiyorum artık sen mi? Genelde sen bulunuyorsun ama.
Hayır hayır, Mükremin kendi bana. Arkadaşlar lütfen öyle şeyler yazmayın. Peki Gizemcim, e, öpüyorum seni, hadi bay bay.
Hadi görüşürüz. Hadi bay bay.
Bir daha gittik mi bu garanti yine. <coughs> Güzel oldu.